Benim de var.
Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda Hakan'la birlikte CraftRise oynuyoruz. Merhaba Hakan.
Ben de Geometry Dash oynuyorum.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yanımızda Saner de Geometry Dash oynuyor. Al bakalım sen şunları Hakan.
Ben de video çekiyorum.
Sen yatağa şey kapla, tahta kapla. Ben yandakilere gidiyorum hemen. Hakan gel. Atla. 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 Tamam gel. Adam geldi. Vur abi. Vur. Vur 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 vur. Adamın canı bir.
Öldü bir tane.
Adamın canı bir.
Hayır, yarım kalp.
Adamların canı bir. Sorun yok, sorun yok. Ben şimdi bir tane gel.
Hayır, altın elmaydı, altın elmaydı.
Gel. Tamam. Ben şimdi bir balta alıyorum. Şöyle. Evet. Üstüne bir de TNT aldık mı tamamdır bu iş.
Tek, kılıç, yün, çimen.
Tamam.
Tamam, şu an kazandık. Biz de bu.
Net bu arada. Net kazandık.
Şu, onlar hangi takım? Turkuaz bizim.
Evet. Turkuaz bizde şu an.
Arkadaşlar bölüm yapıyorum, oynarsınız bu arada. Reklam olsun.
Oynarız, sorun yok Soner. Bir dakika. Adam kesmeye çalışıyoruz. Atla şuraya.
Gel.
Şimdi izle taktiği. Şimdi hop. Allah. Reis kızdı. Çok iyisin. Allah.
Hayır, kıramıyorum.
Kırdım. Kırdım kırdım kırdım.
Yatağa gittim, kıramadım.
Attım birini aşağı. Attım birini aşağı. <laughs>
Helal.
Gel gel. Neyse tamam.
Yok kapmadım.
Çok iyiyim lan. Attım birini aşağı.
Kim kaldı?
Double dalarsak alırız o adamı da. Çok gelişmiş değil.
Double dalmaya gerek yok aslında. Tekte de alırız da.
Harbi. Butterfly atsak bir tane iner aşağı. Şimdi Allah çok fena düştüm. Çok fena düştüm. Çok fena düştüm adam.
Ben hiç fena düştüm. Rekt attım, rekt attım.
Ah be.
Oğlum objeyi nasıl büyütebilirim? Arkadaşlar bir objeyi nasıl büyütebilirim?
Bilmiyorum sana.
Bilmiyorum.
Büyütebiliyorsun da birazcık zor o.
Hı, hallettim.
Ben şimdi şöyle bayağı bir yünüm oldu. Çok yünüm oldu. Ben o adamı kesmeye gidiyorum. Büyük ihtimalle hala base'te. Bir rekt atalım mı ya?
Bence atamayız ama
Atarız bence ya, sorun yok. Adam burada, gel.
ben her olasılığa karşı demir kılıç aldım.
Gel. Gel. Aa, adam AFK. Değilmiş.
Nasıl?
Aa, tam TNT koyacaktım. Hakan sen neredesin?
Ben de geldim, birlikte olalım, tamam mı adamı?
Tamam. Neredesin tam olarak?
Seni bekliyorum. Adamın base'inde.
Geliyorum.
Adam burada. Gördü beni.
Tamam sorun yok. Sen dalma sadece. Yeter. Geldim.
Hayır aşağı düştüm. Hayır W'ye basmıyor. Aa, ne oldu lan orada?
Oha. Adam taş kılıç almış. Beni rekliyor.
Taş kılıç mı?
Ha. Aga bekle biraz, altınları aldın mı?
Aldım altınları.
Tamam.
Yere attım istersen.
Eyvallah da. Daha çok altınımız olsa keşke. Demir kılıç alacağım.
Demir kılıç. Ben aldım az önce ama.
Ha demir kılıç mı aldın?
Ben az önce demir kılıç aldım da öldüremedim.
Tamam dur ben öldürürüm şimdi onu.
Ben bu build fight'a mı gelmek istiyor?
Hakan sen bilirsin bu ildi Fortnite'tan.
İyi de ben Fortnite'ta da aşırı kötüyüm ki build yapmakta.
Şaşırmadım.
Yok. Adam atladı bir yere.
Atladı atladı üstünde. Of. İki tane vurdum. Çok iyi. Tamam öldü.
Hayır öldü. Ha tamam adam.
Enti enti. Allah. Kim attı onu?
Adam.
Hangi adam? Nerede ki?
Bizim öldürdüğümüz.
Yeşile gideyim mi?
Yeşile mi? Bilmem istersen git.
Gel bir yeşile gidelim. Allah.
Hadi yeşil.
Gel.
Şura mı yeşil?
Evet bu. TNT aldın mı sen? Hakan.
Aldım.
Gel. Adam base'inde ama. Sıkıntı o. Heh tamam sarıya gidiyor. Sarıya gidiyor gel.
Ben bu build'i atamıyorum. Ben bu build yapamıyorum yani shift bridge.
Dur ben de unuttum ya.
Yok base'inde.
Bayağıdır oynamıyorum.
Adam base'inde ama
Bizi görmedi.
bize bakmıyor.
Bizi görmedi.
Hep başka bir yere gidiyor. Oğlum adam azıcık ses kasar.
Atla. Harbi bu arada atla. Gel. Koy. Ben kırayım. Ben kırayım sal. Ben kırayım. S. S bu arada. Gel base'lerinde bekleyelim. Gel. Niye dalıyorsun oğlum?
Adam üstüme atladı. Öldürürüm oğlum, sıkıntı yok.
Tamam bas sen ya. Sana güvenmeyen yok.
Öldü. Öldü. Adamın demir seti artı demir kılıcı vardı.
Aha.
Hem de büyülüydü seti.
Oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Rage quit. Ben sarının base'indeyim.
Bak adamın
Sarı.
keskinliği vardı, koruma 4'ü vardı. Adamı rekt attım. Adamı aşağı attım sonra. Öldü adam.
Helalsin be.
Bu ne lan? Bu base ne?
Herhalde yeşil onu kesmesin diye yapmış.
Bu yerde.
Elmasa gidelim mi gel?
Bilmem. Bizim yatağımızı kırmasınlar da.
Zümrüt'e gidelim.
Aha iki kişinin de yatağı kırık.
Evet alacağız ya zaten.
Bir öncekini de almıştık.
Zafer.
Hı, almadık bir öncekini pardon.
Aa bak şurada. Gördün adamı. Solda.
Gördüm de. Gördüm gördüm. Adam zümrütleri topladı.
Bence gidelim.
Bence de gidelim.
Taş kılıcım var.
Benim de. Benim de. Of! Düşeceğim sandım. Çok korktum aga.
Ben de. Bir anda içimde böyle oldu.
Aga var ya kalbim şu an. Kalbim çöt çöt.
Aa, <laughs> öldük.
Rekt yedik.
Rekt yedik. Yo ama ben adama 5000 kere vurdum.
Ben de. Aldın mı sen altın?
Aldım aldım.
Ha iyi. Tamam. Korktum. Şimdi bir tane şundan alalım.
Ama 19 olmasını bekliyorum. Zırh alırım.
Ben aldım zırh. Şimdi adamı TNT ile patlatmaya gidiyorum. Şimdi şuradan elmasa gidelim bence. Şimdi şöyle çekeyim işte yolu.
Tamam.
Tamam. Şuradan elmas aldım.
Aa, bir tanesi ölmüş.
16 tane, 16 tane. Dur.
Oo, tamam sen bas.
Adam arkamıza Ender Pearl attı. Ender Pearl attı arkamıza. Öldüm. Ender Pearl var arkamızda.
Adam yatak kırdı.
Adam beni rekleyecek, rekleyecek, rekleyecek. Helalsin. Of, çok fena attı yol.
Oha! Lan! Adamın oku çok vuruyor. Adamın oku çok vuruyor.
Dur. Ölme.
Adamın oku aşırı fazla vuruyor. Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Ölme, ölme.
Bir kalp, bir kalp.
Adam kolsuz bu arada. Ah be. Enti.
Oha!
Enti. Dur GG yazalım.
Adam Mozart Türk marş çalıyor.
Başlatayım. Başlatayım mı?
Başla.
Başlattım.
Telif yemeyiz mi?
Kayıtta mıyız bakalım. Evet kayıttayız. Güzel.
YouTube'a mı atacağım bu arada?
Evet. Niye atmayayım oğlum? Bayadır video atmıyorum zaten.
Telif yemeyiz değil mi Mozart?
Ha onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bayadır video atmadığım için üzgünüm. Yani bayağı yoğundum bu aralar. Sınavlar falan filan. Bir de 6. sınıfa yeni geçtiğimiz için biraz sıkıntı oldu. Pardon. Al.
Ben 5.
Arkadaşlar daha çok böyle CraftRise yani ekiple falan videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
sınıfa yine geçtim.
Bunlar size rica ediyorum. Al sen bunu. Ben kaçar. Neon.
Ben kaçar.
Evet ben kaçar. Adam yukarı gökdelen yapıyor, ben de yapayım.
Bu Mozart telif atmaz değil mi bize?
Yok be ya, niye atsın? Oğlum Mozart öldü.
<laughs> Nasıl?
Ah be. Aşağı atacaktım olmadı. Adamı vurdum biraz. Adam bu arada gelebilir her an. Dikkat et yani.
Öldüm. Bir kalbim var. Adam aşağı atlayamaz bu arada, sana söyleyeyim.
Gel gel.
Buraya atlayamaz.
Gel. Al. Al şunu. Al şunu. Elma attım.
<laughs> Adam tahta kırmaya çalışıyor.
Ulan tahta siyahlaştı. Tahta zenci oldu. Hah tamam, güzeldi.
Zenci tahta bölüm bir.
Arkadaşlar ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Soner.
Bay bay.
Of. Oy.
Attık adam aşağı.
Oy. Oy. Çok iyiydik.
Arkadaşı da mı düştü? Evet, arkadaşı da düştü. Bizim base'in arkasına gidiyor. Ne?
Öldürdün mü? Ha tamam, sen öldün.
Ne? Canım yarıydı. Adam bir kere vurdu, öldü.
Enti.
Sen oradan git. Ben buradan.
Dur gidiyorum ben.
Enti.
Burada değil. Ya Valorant işte oğlum, alışmışım ya.
Nasıl orada?
Adamın canı 6. Bu arada. Koş dal. Öbür taraftan dal. Hemen.
Aa!
Hemen orada pusuyor.
Oğlum! Bir anda. <laughs> Adam geldi bir anda. Ne?
Yatağımızı kırdı.
Vay şerefsiz.
Orospu ya.
Öldürdüm.
Helalsin ama biri pusuyor yine orada. Bence gitme ona, o çıksın sana.
Tamam. Gel sen benim yanıma.
Nasıl geleyim oğlum, öldüm ben.
Aa, ölmüşsün ya sen. <laughs> Görmedim ki oğlum ben senin öldüğünü.
Alırsın, alırsın. Nice. Yapma.
Yok, alamam alamam.
Enti. Olsun.
Nice try.
Bir tane daha girelim. Sonra kapatayım mı aga? Ya da devam edelim.
Yok, bakayım bir saate ona göre. Bu maçtan sonra çıkarım ben ya.
Tamam. O zaman ben de videoyu bitiririm.
Videosu çekemiyor musun?
Yanımızda turkuaz var.
Şimdi ben bir hesaplama yaptım.
Ne hesaplaması bu?
Perşembe günü bak şimdi.
Allah düştüm ya.
Sen şey dedin ya.
Clutch atmaya çalıştım da olmadı.
Uzun zamandır video atmıyorum diye.
Evet.
Perşembe günü Valorant at.
Olur.
Ben
Bayağı güzel olur. Perşembe. Başka gün olmaz mı? Daha
yok ya, benim yarın sınavım var. Çalışmam lazım.
benim yok mu?
<laughs> Ben ne bileyim.
Düşürdüm.
Var mı?
Düşürdüm. Nice.
Benim sınavlar.
Adamların yatağı yok. Adamların yatağı boş yani.
Ha, çarşamba çekebiliriz. Perşembe sınavı.
Hayır.
Kaç kaç. Beyze hiç gelmesin.
Ben öldüm zaten. Adamın canı 5.
Nasıl öldü? <laughs> O adam zaten AFK.
Git kır, git kır, vur. Vur, öldür. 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 Ah be.
Ay!
Neyse. Gel lobiye gel Hakan.
Geliyorum.
Lan ha geldin. Dur.
Neredesin?
Gel gel.
Heh, burası.
Gel yanıma gel. Yanımda dur. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha çok böyle video gelmesi için abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.